Namaz sırasında vücudum uyuşuyor. Aşırı terleme ve geriye doğru istemsiz bir gitme oluyor. Bunun nedeni nedir?
Namaz müminin miracıdır. Kul namazda Allah'ın huzurunda olduğunu tadınca mutlaka böyle farklı manevi bir hali yaşar. Herkesin yaşadığı hal farklıdır. Dolayısıyla gönülden o hal bedene, kalbe aksedince her bir <coughs> kulun o andaki hali de o titreyişi, hissedişi de farklı olur. O kul ile Allah arasındaki özel bir durumdur. Allah'ın ona muamelesidir. Eğer bir şey tatmıyorsa zaten miracda durmamış, namaza durmamış demektir. Hamdolsun kardeşimiz bunu tadıyor. Evet, böyle farklı o hali tattığında gönül itibariyle miracda durduğunu, Allah'ın huzurunda o duruşu tattığını anlaması gerekir. Anlamamız gereken şey budur inşallah.